Evet, şimdi dövüş sahnesinden hemen önceki sahneden başlayacağız. Olay şu, sizin gördüğünüz şeyi seyirci hiçbir şekilde anlamayacak ama Begüm bu bahsettiğim şeyi gördüğü zaman burada sinirleri bozulacak ve Cenk'e dalacak. Anlaşıldı mı?
Şimdi bizim arkamız dönük, oyun deyince biz döneceğiz ee, ve o gördüğümüz şeyden Begüm böyle bayağı çıldıracak ve, e, ba- ve bana haddimi bildirecek, değil mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Öyle.
Şimdi prova alalım hızlıca o zaman.
Tamam, peki nereye bakacağız dönünce?
Ee, şurada bir noktacık var. Oraya bakabilirsiniz.
Tamam. Oraya bakacağız. Tamam. O zaman dönüyoruz.
Aynen, dönün şimdi.
Tamam.
üç, iki, bir, oyun.
Bu ne Cenk ya? İnanamıyorum sana. İntikamımı alacağım senden.
Kestik. Sana bir yükselti gerekiyor.
Ne? Anlamadım.
Ya Cenk'ten boyun daha kısa olduğu için hiç onu dövecekmişsin izlenimi vermiyor.
İnanamıyorum Miray sana ya. Cenk'i kaç kere çok fena benzettim. Bunu en iyi sen biliyorsun. Gel buraya Deniyor. Sen hatalarından ders almaz mısın?
Ya bu arada kusura bakma Begüm de. Keşke en baştan almasaydınız ekibe bu Denyo'yu.
Biz de keyfimizden almadık herhalde. O sırada başka adam yoktu.
Bırak beni, bırak.
Süpersin Begüm.
Şansın yaver gitti desek ona.
Tamam, doğru söylüyorsun da kadrajda şu an hiç öyle gözükmüyor. O yüzden bir yükselti gerekecek.
İnanamıyorum ya.
Bunun üstüne çık ve tüm hareketlerini bunun üstünde yap.
Şimdi boylar tabii daha düzgün değil mi? Record'a girdi.
Bu ne ya?
Aşağısı zaten gözükmüyor, sorun yok yani.
Tamam mı şimdi record?
Hı hı, yukarıda.
Yapalım mı? Dönelim mi şimdi?
Hı hı, dön.
Gel.
Bu ne ya? Ya inanamıyorum. Ben bunun üzerinde hiç rahat edemiyorum. Nasıl döneceğim ben bunun üzerinde?
Begüm aşağısı gözükmüyor zaten, sorun yok yani.
Ya inanamıyorum Miray sana ya. Ya beni yükseltmek yerine Cenk'i alçaltsak olmuyor mu?
Yok artık öyle bir şey yok. Seni biraz daha bence böyle iyi yani. Aşağı gözükmüyor zaten.
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi Tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde film setlerinde çokça kullanılan oyuncunun yükseltilmesinden bahsedeceğiz. Bazen role uygun bulduğunuz karakter sizin istediğiniz boyda olmayabilir. Tıpkı skecimizde Miray çekim yaparken kadrajda Begüm'ün boyunu uygun görmemesi gibi. Ama yönetmen olarak o oyuncunun oynamasını istiyorsunuz. O zaman alt kamera açıları veya set ekibinden kameranın görmeyeceği yerlere yükseltiler koyup o oyuncunun boyunu yükseltme yolunu seçersiniz. Birçok aksiyon filminde izlediğimiz Tom Cruise normalde bir yetmiş boyunda ama filmlerini izlediğiniz zaman oynadığı diğer aktör ve aktrislerin yanında bu boy farkını görmezsiniz. Bunun yanında Lord of the Rings Yüzüklerin Efendisi serisindeki Aragorn, Legolas ve Gimli karakterlerini oynayan oyuncuların arasında en uzunu gerçek hayatta hangi oyuncu diye baksak burada da Gimli karakterini oynayan John Rhys Davies olması da bir başka hikaye. Bu arada bu görüntü de Benim Dünyam filminin kamera arkası belgeselinden. Çekim ortamında Uğur Yücel'in önünde duran masa çekim mekanında çok yer kapladığı ve bu yüzden kamera ve çekim ekibi için yer kalmadığı için sanat ve set ekibi kamera kadrajına göre masayı ortadan kaldırıp masa nasılsa kadrajda görünmüyor diye daha küçük bir düzenek hazırlayıp bu şişeyi yükseltmeye karar vermişler. Daha film setlerinde yükseltmenin kullanıldığı birçok alan var. İzleyici yani kamera açısı görmedikten sonra her şekilde istediğiniz oyuncu veya objeyi yükseltebilirsiniz. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.